Haftanın ikinci günündeyiz ve bugün de baklava börek. Eğer tadını tutturursan çok lezzetli olur. Bazen de o ıspanağın acısı hamura geçerse çok fena oluyor. Ben size söyleyeyim. Tadı anında bozuluyor ıspanaklı böreğin. Şimdi bugün bakalım gelinlerimiz böreklerini yaptılar. Günün birincisi kim olacak? 5000 lirayı kim kazanacak? Ben hiç vakit kaybetmeden ilk tabağa bakıyorum ve puanlarımı gidip veriyorum. Açtım. Biraz tuzlu olmuş ama sanırım peynirin tuzundan galiba.
Olabilir çünkü hepimize aynı tuzlar verildi. Hepsini kullanmamız gerekiyor.
Fakat onun dışında pişmesi çok güzel. Hamur değil. Siz de görüyorsunuz kızlar.
Evet.
Peynirle ilgili olabilir bu. Gayet iyi olmuş. Bir soğan var mı?
Hayır. Soğan yok, pırasa var.
Soğan yok değil mi?
Hı hı.
Tuz haricinde fazla bir şeysi yok. Çok güzel pişmiş, kızarmış geliyor.
Afiyet olsun.
Kaç kat kullandınız?
14. 7 alt, 7 üst, 14.
14.
Hı hı.
O zaman biraz şiş şeyinde, kabarıklığında bir şey var. Bayağı pişmiş demek ki bu.
Çok ince hamur olduğu için kabarık olmuyor.
Anladım. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ve Cemilesinin de bangare. <laughs> Açtım. Bunu daha evvel servis yapmışlar ama. Yani tabağa konmuş, biraz daha soğumuş. Fakat fena değil. Biraz hamurundan bakacağım, şöyle bakacağım. Evet, peynirde biraz tuz oranı var. Bu normal. Sanki bir yanım diyor ki sakın çok yorum yapma. Börekler birbirine benziyor çünkü. İçinin malzemesi oldukça bol. Gayet başarılı. Eline sağlık. Üçüncü tabak. Çiğdem'in tabağı. Çiğdem gelinimizin tabağı. Hemen bakıyorum. Bak bazılarının üstü soğuk, bazılarının üstü sıcak ondan. Açtım.
Çok başarılı. Tek sorun, yani hepinizin çok güzel şu anda üç tabağa kadar peynirde bir sorun var.
Evet, tuzlu.
Beyaz peynirde bir sorun var. Tuz oranı. Belki de bana tuzlu geliyor.
Tuzlu olduğunu kesinlikle fark ettim zaten.
Peynir tuzlu.
Evet.
Ama güzel. Onun dışında pişmiş. Ispanaklar yerinde. Yani ölmüş derken o ıspanağın o acısı yok. Vallahi şu ana kadar üç tane güzel tabak yedim. Gelin, görümceler zorlanacaklar, ben size söyleyeyim.
Yandı.
Gözünüz önünde bulunsun. Ben yemeği farklı yiyebiliyorum. Sona kalan görümcenin tabağında değişiklik olabiliyor.
Soğuduğundan
Soğuduğundan, kaldığından. Tatlı da çok fark ediyor mesela. Bilirsiniz tatlı da ilk önce hani o sıcak <laughs> sıcak tatlı yemek var, bir de soğuk tatlı yemek var.
evet.
Yani.
<laughs> Bunu şeyini ben çekiyorum yani. Soğuk oturmuş oluyor. Yerine geçiyor. Ve solmaz. Beterin beteri var. Haline şükrettim ben. Açtım.
Tuzsuz mu?
Yok. Yani peynirinde de tuz gelmedi senden.
Normal mi?
Niye bana öyle acaba? Tuza mı alıştım ben burada?
Allah Allah.
<laughs>
Alışmış olabilirsiniz.
Hiç tuz yok değil.
Normal tuz oranı.
Normal tuz. Ya çok zor bir şey söyleyeyim mi? Nasıl vereceğim şimdi ben bunları falan?
Ha, iyi olmuş mu yani, beğendiniz mi Fatih Bey?
Tebrik ediyorum sizi hepiniz bu arada. Gerçekten güzel iki gündür yemekler çıkıyor. Vallahi bravo. Beğendim, çok güzel yemekler.
Suyunu falan sıktın mı sen çiğdem?
Bu benim ah ne
Ne suyunu?
Kavurduğunda falan.
geliyor.
Kavurduğunda nasıl suyunu sıkayım onu?
Peynirle alakalı bir şey değil o zaman.
Hayır,
Hayır, peynirle alakalı ben peynirin tadına baktım ama iç harcını komple yaydıktan sonra kalan içe zaten ben tadına bakmazsam yapamam yemeği. Yine de bir baktım tadına, tuzlu geldi.
Ama normali odur.
Ama yani bana değil yani burada tuz yemeyen bir görümce ama o bizim yapabileceğimiz bir şey değil tabii ki de.
Normali odur.
Anca onu sıcak suya basacaksın da tuzunu çıkaracaksın.
Bazen öyle oluyor.
Evet.
Fakat ellerinize sağlık.
afiyet olsun.
Çok güzel yapmışsınız yemeklerinizi.
Afiyet olsun.
Ben gidiyorum şimdi puan vermeye.
Cemile yapamamışsın.
Senden de çıtırtı gelmedi. Benimkine laf edeceğini sen önce kendi tabağına bak.
Sen tuz.
Kızlar bir şey soracağım birbirinize saldırmadan önce. Üzerine ne sürdünüz siz bu börekleriniz böyle?
Yağ sürdüm.
He.
Ama olmamış. Niye çıtırdamadı sizin tabaklarınız?
Ama dedi ya, daha önceden koyulmuş dedi. Hani sunum yapıldığında bekletilmiş dedi daha önceden.
Aslında 1-2 dakika önce biz koyduk. Siz 1-2 dakika sonra koydunuz.
Sizinkinin daha güzel çıtırdaması lazım.
Sizinki daha şey olması lazım. Geç çıktığı için şeyden.
Servis yapılıyor ya bu içeride.
Hı hı.
Şefimiz hazırlıyor ya. Demek ki benimki de.
Ama sizin üstleri de beyaz kalmış. Siz bence kızartamamışsınız ya. Valla.
Artı bir de kabarık olmuş.
Valla ben beğendim.
Olabilir. Asıl börek dediğin kabarık olur.
Ispanakları büyük büyük doğramışsınız da o yüzden
Ben
Küçük küçük
kabarmış.
büyük.
doğradım ben. Çok küçük doğradım ben. İnce ince.
Seninki de zaten en büyük. Baksana bu tarafa bakan böreğine bak, arka tarafa ıspanak oradan aşağı sarkıyor bak.
Fatih Bey beğendi mi? Beğendi yani. Ben tabağıma zaten güveniyordum.
Benimkiler çok küçük.
Benimkilere bak, üstüne şerbet döksen tatlı olur vallahi.
Benimkinde tuz bile yok. Sen zaten yapamadın ki Cemile. Elin koluna karıştı. Konuşacak bir şey yok.
Kapa çeneni. Sen önce kendi tabağına bak.
Ben ikinizin tabağını da ayırt edemiyorum gerçekten.
Fatih Bey tattı. Solmaz seninkinden tuz tadı gelmedi.
Üstleri bembeyaz Solmaz, sen farkında mısın?
Sizin üçünüzün tabağını ayırt
Ama bak, seninki de bembeyaz kalmış.
Hayır.
Sen de
edemedi.
Şöyle bir şey var.
yapamamışsın demek ki.
Senin tabağın açılmadan önce Solmaz'a, Cemile'ye dedin ki çıtırdamıyor, ay olmamış yapamamış dedin. Aynı sorun seninkinde de var.
Benimki ondan daha iyi ama.
Yani.
Ama arkadaşlar Cemile'nin tabağına yorum bile yapmadı Fatih Bey.
Bence içeride yapacak. Burada söylemek istemedi.
Bence içeride yapacak. Yapmadı çünkü neden? Seninkine de çok fazla yapmadı. Tuzsuz dedi. Nasıl tuzsuz oluyor?
Tuzsuz demedi.
Hayır,
Tuzsuz demedi. Tuz oranı
Tuz oranı
normal.
tam dedi.
Buradan dedi acaba hani tuza alıştığım için mi seninki normal geldi dedi.
normal dedi.
Ama
Sizinkine çok mu yorum yaptı?
Ama ben aynı malzemeleri kullandık.
hayır yapmadı. Ama aynı malzemeleri kullandık işte, o yüzden diyorum nasıl olacak onu bilmiyorum.
Yapmadı işte.
Yine çok başarılı yemek yaptılar bunlar. Sevgili gelinlerimiz yapmışlar. Gerçekten başarılı. Çok güzel ıspanaklı börek. Fakat işte bu tuz sorunu, maalesef tuz sorunu var. Hepsinde tuz, hepsi çok başarılı. Hani tuzu daha dengeli gibi olan var. Bir de çok tuzlu gibi olan var. Bugün puanlarım yine ben 2 puan, yani küçük puanım 2 olmayacak benim. Bugün benim puanlarım şöyle. 4 buraya.
Ama kızlar ben size demiştim zaten söneceksiniz diye. Şu an sönmenizi izliyorum
Ben sönmedim.
Benimki neden Fatih Bey'e güzel gelmiş olabilir?
gerçekten. Neden?
Ben gayet şeyini öldürdüm. Ondan sonra azıcık da su bıraktım. Yani suyu kaldı. O suyu çok çekmesine izin vermedim.
Tabii.
Öyle o şekilde boşalttı.
O zaman o yüzden yumuşak oldu, sulu koyduğu için. Ya da üzerine tereyağı az mı sürdünüz?
Evet.
Yok, ben çok sürdüm.
Yani çok sürmedim, az da sürmedim ama sulu kaldı.
O yüzden de yumuşamış olabilir.
Sulu kaldı yani.
Bir yerde bir şey eksik yapmışsınız. Zaten siz yemek yapmayı bilmiyorsunuz kızlar.
Sulu kaldı.
Çok normaldir ikinizin böyle bir tabak çıkartması.
Aşkım sen yapıyorsun da tuptuzlu.
Sen çok mu iyi yaptın?
Ben peynir çok tuzluydu.
Seninki de çok tuzlu.
Ben zaten bunu tattım ve söyledim yani. Ama üçümüzde de aynı sorun var. Biraz Solmaz'ınki belki sana tuzsuz peynir gelmiştir. Onu ben bilemem.
Ben tabağıma güveniyorum.
Ben bir yerde yarışmanın sahibi gibi oluyorum. Bu yarışmanın, bu programın sahibi gibiyim. Ve ben bakıyorum. Sonra görümceler puan veriyorlar. Benim kanaatim böyle. Onlar nasıl olsa zaten biri de yapıştırıyor, ikiyi de yapıştırıyorlar zaten. Ben bugün hiç öyle bir şey yapmak istemiyorum. Bir 4 de Sibel'e geliyor.
Ya 28 yıldır ablacığım sen de kaynanana yemek yaptırmışsın. Gelmişsin burada şeyden bahsediyorsun yani. Yok şey çekmezse şey olur, şey olmazsa şey olur.
Ben bilgisizliğimin üzerine yaptırmadım ki kayınvalideme yemekleri.
Bakın işte.
3 tane çocuk büyüttüm.
Kaynanan büyütmüş.
Ben hafta sonları yemek yaparım. Siz de benim gibi kıdemli olun da siz de yapın.
Çocukları kim baktı?
Kıdemli olun diyorsun da vallahi ben böyle bir kaynana görmedim. Hep ezildim, neler neler, ne börekler, çörekler yaptım. Kıymetim bilinmedi. Vallahi sen hanım ağa gibi yaşamışsın yani. Kadını çalıştırıp kendin keyfe bakmışsın. Bir de bu yaşta çalışmazsa diyorsun, gider diyorsun. Vallahi çok uyanık karısın vallahi.
Tabii.
4 de Cemile'ye.
Kayınvalidemin yemek yapması sizi neden rahatsız etti?
Siz kendiniz açıkladığınız için biz bunları konuşuyoruz.
Evet ben açıkladım. Yanlış olan bir şey yok ki. Doğru olan bir şeyi açıkladım. Sizi neden rahatsız etti?
Ne demek doğru?
Doğru olan bu mu?
Biz tartışıyoruz hanımefendi yani. Siz hafta sonları 2 gün yemek yapmakla gelip burada yani.
Evet.
Bana diyorsunuz ki su çekmez.
Ama 2 gün yemek yapmayla geldim burada kuraya kaldım.
Peki kuraya Çiğdem aldı 5000'i.
28 kuraya kaldım diyorum zaten.
O biraz şans.
Başa baş geldik.
Ama zaten çiğ.
Şans olaraktan Çiğdem ismi çıktı. Benim ismim de çıkabilirdi. Önemli olan orada kuraya çıkabilmem. Öyle değil mi? Sen neden çıkmadın
Sen
Ama
kuraya?
Solmaz bana gelince hanımefendi diyorsun da bana gelince neler böyle ağzını bozuyorsun, hayırdır?
sonuçta o aldı. Seni kale almıyorum çünkü o yüzden.
Ben de seni kale almıyorum.
O zaman sus.
Susmuyorum.
Sus.
Susmuyorum.
Ama doğru söylüyor Solmaz.
Doğru.
Sibel ablaya hanımefendi diyorsun. Cemile'ye gelince de Cemile, yok Jokeriko. Garip garip tabirler takıyorsun yani.
Yok bilmem ne, hayırdır.
Ne zaman? Ne zaman?
O zaman ben de sana düdüklü tencere diyeyim.
Yani bunlar 2 gün önce falandı.
Ben de sana lakap takayım.
Hani işte tuzu daha dengeli geldiği için Solmaz'a veriyorum.
Düdüklü tencere sensin.
Sensin düdüklü tencere. Ya bile ötüyor.
Sen hak etmiyorsun çünkü.
Sensin.
<laughs> Bir şey demedi ki sensin diyorsun. Gerçekten ben inanamadım ya. Aslında inanamadım değil, bekliyordum sizden.
Benim çok güzel tavam, çok güzel benim.
Kızlar hiç hakkınızı yememeye çalıştım. Gerçekten öyle. Konuşuyorum zaten. Bunları seyredeceksiniz. Bakın ne yaptım, nasıl puanlar verdiğimi göreceksiniz. Gerçekten. Yani ama ben görümcelere artık inanamıyorum.
Size güveniyorum.
Gerçekten inanamıyorum.
Bakalım neler olacak.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.